Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gumball hakkındaki ilginç bilgilerden bahsedeceğim ve ben bu bilgiyi arkadaşlar bir kaynaktan aldım. Umarım beğenirsiniz ve videoya geçmeden önce bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ve tabii ki de bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O zaman hadi videoya geçelim. İyi seyirler. bir. Gumball ilk çizildiğinde mavi bir köpekti. Sonradan bu çizim değiştirildi ama şekil alması oldukça uzun sürdü. iki. Gumball Darwin'in doğuşu bölümünde aslında darwin insanın maymundan dönüşme evrelerini yansıtıyordu. İsmini de bu teoriyi ilk ortaya çıkaran adamdan almıştı. üç. Gumball'un yapımcısının kedilere karşı alerjisi vardır. dört. Gumball'un ilk sezonunda Gumball ve Darwin çok iyi anlaşan iki aptal dosttu ama sonradan çizimler değişmeye başladı. Yani demek istediğim Gumball ilk çizildiğinde çizgileri daha ince ve Gumball daha mutluydu. Ama sezonlar ilerledikçe Gumball neredeyse her bölümde sinirli veya endişeliydi ve Darwin onu Penny'den kıskanmaya başlamıştı. Zaten Penny kabuğundan çıkınca da değişmiş bir görüntüsü vardı. beş. Gumball'ın final bölümüyle ilgili iki bilgi var. Birincisi, final bölümünde Darwin Penny'ye olan kıskançlığından Penny'yi öldürmüştür. İkincisi, Gumball ve Darwin evden kaçar ve ailenin diğer fertleri kanserden ölür. altı. Gumball'un evlerindeki D V D'nin üzerinde çok küçük bir yazı vardır. Bu yazı çok küçüktür çünkü gerçek bir markadır. yedi. Gumball'da sadece dört insan olduğu söyleniliyor ama bence bu doğru değil çünkü orada birçok insan seyirci vardı. sekiz. Gumball küçükken Darwin'in amcasını yemedi. Demek ki ben de yanlış biliyormuşum. Bu bilginin Darwin'in doğuşu bölümüyle alakası vardır. Darwin'den önce Richard birçok balık almış ama hepsi ölmüştür ve Gumball'a o balıkların eğlenceli bir su kayağına gidip döne döne harika bir yere gittikleri söylenmiştir. Bir gün dükkandaki tüm balıklar bitmiş ve Richard Darwin'i satın almıştır. dokuz. Gumball'da erkekler tembel ve aptal, kadınlar ise çalışkan ve zekidir. on. Bayan Simian önümüzdeki üç yüz bin yıldır yaşıyordu ve Gumball'un annesinin de öğretmeniydi. Babası da müzede sergilenen bir maymundu. on bir. Elmore Lisesi'nin ön kapısının üç rengi Gumball, Darwin ve Anais'in beden renklerinin aynısıdır. Ve bu yerler gerçekte vardır. Tıpkı çizgi dizideki diğer yerler gibi. on iki. İşte Darwin'in tam adı. Darwin Raglan Caspian Ahab Poseidon Nicodemus Watterson Tree. Umarım doğru okumuşumdur. Bilmiyorum yani. on üç. Gumball'un ikinci adı Christopher Watterson olmalıydı ama babası bunu Christopher olarak değiştirdi. Soyadı benzeri bir ad. Ve Gumball'un gerçek adı Zack.
Ancak Gumball ismi çizgi film tasarlanmadan önce kararlaştırılmıştı. on dört. Gumball'da anime ya da mangaya gönderme yapılıyor. on beş. Gumball'un evinin çatısında bir yerlerde anahtar varmış. Her yerde yazıyor ama bu anahtarın gizemini zaten ilgili bölümde biliyoruz. Ve Gumball'un evinin altında gizli bir oda olduğunu ve bu odada boşluk bölümünde orada unuttukları tek gözlü arkadaşlarının yaşadığını. on altı. Dizide birçok tek göz var, hatta üçgen şeklinde bir adam bile var ve tek gözü de var. Illuminati confirmed. on yedi. Richard küçükken Gumball'ın kıyafetlerini giyiyordu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün sizlere Gumball hakkında bilinmeyen veya yani çoğu kişinin, genel kitlenin bilmediği, e, şeyleri sizlere aktardım ve bunu ben bir kaynaktan aldım, zaten videonun başında da söylemiştim ve bunları biliyor olabilirsiniz. Bunun yani Gumball'un sıkı takipçisi iseniz biliyor olabilirsiniz ve zaten bu bilgilerin çoğu çizgi filmlerin içindeki kesitlerden alınma. O yüzden bilmeniz gayet doğal, fakat bilmeyenler için güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu tür videoların daha çok gelmesini istiyor musunuz arkadaşlar? Ee, çizgi film formatında birçok video atacağım. Esrarengiz Kasaba teorisi mi dersiniz, sürekli dizi teorisi mi dersiniz, yoksa bir tane daha Gumball teorisi mi dersiniz? Bir sürü video atacağım bunlar hakkında. Gelmesini istediğiniz videoları yorumlarda belirtebilirsiniz ve videoya bir like atarak bana desteğinizi belirtebilirsiniz ve bu tür videoların daha çok gelmesini sağlarsınız. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.